Tüm pankartlar sökülüyor. Burada bizim astığımız pankartlar tüm halkın parasıdır.
Partililerle sohbet eden Karalar'a programa gelen bir DEM Partili serzenişte bulundu. Adana Belediyesi ekiplerinin DEM Parti afiş ve pankartlarını toplattığını söyleyen DEM Partili, Karalar'ı kınadı.
Buradaki halkın parası. Bizim bütçemiz o kadar yok. Bizim bütçemiz halkın parası. Hayır, size videoda atabilirler arkadaşlar.
At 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 hangi ben?
Nedense bugün Hüdapar'ın bayrakları duruyor meydanlarda. C H P'nin duruyor, Oya Hanım'ın duruyor. Bizim Oya Hanım, buradan sizi de eleştiriyorum. Bizim astığımız pankartların, bayrakların önüne gidip kadın mor rengi asmanız doğru değil. Daha önce neden kullanmıyordunuz bunları? Ben bunu kınıyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Bunun için de önleminizi alın lütfen.
Eğer biz biz eğer eğer müsaade eğer biz yapıyorsak özür dileriz.
Doğru değil. Hakkımızı helal etmiyoruz. Evet.
Ama ben asla demin pankartlarını indirmem.
Estağfurullah.